Merhaba hocam.
İsminizi alalım bir daha.
Fulya.
Fulya tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Ee, birincisi yemek yapmak. Önceden hiç sevmediğim ama yaptıkça çok akışta kaldığımı fark ettiğim bir durum. İkincisi çalışmak.
Hı hı.
Zaten hiç fark etmeden çalışabiliyorum.
Çalışmak derken nasıl çalışmak?
Kendi iş yerimde e, e-ticaret yapıyorum ben. Tasarım, çizim, yani oradaki çalışmak tamamen çizimsel. E, ekran başında çalışırken de saatin nasıl geçtiğini fark etmeyebiliyorum.
Aslında orada çalışmaktan öte herhalde bir şey üretmekle ilgili bir şey var, değil mi?
Üretmek, evet, çalışmaktan ziyade üretmek diyebiliriz.
Yoksa mesela her gün kartları sıraya dizecek bir işiniz olsa al bunu buraya koy, bunu buraya koy, pek de akışlık olmuyor galiba.
Yok, öyle değil, evet. Bir de e, sudan aşırı korktuğum halde e, kafamı dahi suya sokmamayı başaramaz bir insan idim. Dört hafta öncesine kadar.
Hmm.
Şu an yüzebiliyorum.
Vay, nasıl becerdin o şeyi?
<laughs> Şey kursuna gittim, yani kursa başladım.
Ha, öğrenince geçti diyorsun.
Vallahi geçiyormuş, ben hiç tahmin etmiyordum.
Evet, su yüzdürüyor değil mi zaten kendi kendine?
Ee, Yok öyle olmuyor biraz ama <laughs> çok keyifli ve hanımefendinin de söylediği gibi e, bir saat ders alıyorum ben. O bir saat nasıl bir saat bitiyor hiç bir zaman anlamış değilim. on iki ders oldu.
Bak bu son madde enteresan. Yeni ve hoşunuza giden bir şeyler öğrendiğiniz bir durumu hatırlıyor musunuz? Bakın orada da bu akışa benzer bir deneyim oluyor çoğu zaman. Dikkat ettiniz mi ona? Vay, aa öyle mi, aa öyle mi oluyormuş falan filan derken biraz da böyle küçük küçük başarmaya başladınız mı?
Çok keyif verici.
Sabahlar olmasın değil mi? Öyle bir şey oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Harika, bak cebe bir şey daha koyduk.
Hala çok eğleniyorum. Yani ben kafamı suya sokabiliyormuşum. İşte nefes almayı, vermeyi başardım falan gibi her seferinde daha da biraz daha keyifli hale geliyor.
Güzel. Bir mikrofon da buraya alalım.
Birsel Yazıcı, ben de bir yazarım.
Birsel hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Ben de yazarak, yani o beni çok güzel bir yolculuğa çıkarıyor.
Ya
Betimlemeler yaparken bazen geçmişten, bazen bugünden, hatta bir kahraman öldürdüğüm zaman yas bile tuttuğum doğru oluyor yani.
bak nasıl kaptırıyorsa kendini, değil mi?
Öyle gidiyor. Açlık falan her şeyi unutturuyor.
Biraz biraz onu ben de biliyorum ya. Az öyle bir şey var bazen. Bana her gün olmuyor çünkü ben çok konuşuyorum. O kadar bir rutin yazma ama onu çok seviyorum.
Ben de.
O ayrı bir konu. Sizde de var. Arkada mikrofonu alalım. Oraya da geleceğim şimdi arkadaşlar.
Eee, ben yoga yapıyorum.
Hı.
Yani yoga pratiği yaşarken hissediyorum.
Hı hı.
Zamana veya, işte, çevremdeki insanlara bakmıyorum. Genelde, hani, kendi bedenimi keşfediyorum. Aslında bir şeyleri keşfederken belki de. Eee
Enteresan. Kendinle ilgili bir şeyler keşfederken sabahlar olmasın diyorsun. Böyle güzel gidiyor yani.
Yani Evet hocam, eee
Hoşuna gidiyor o zaman keşfettiklerin. Yeni imkanlarını fark etmek diyebilir miyiz ona?
Fark etmek gibi, evet.
Mesela yoga ben çok yani öyle rutin yapmam yani onu söyleyeyim ama birkaç kere denemişliğim var. Hadi be dedim, bu da yapılır mı? Biraz deneyince yapabiliyormuşsun gerçekten. Enteresan bir şey oluyor. Onu fark edince galiba bir gaza geliyorsun.
Ya da evet, şey gibi, fark et eee, şey, farkında olduğum bir şeyler aslında. İşte, temizlik yaparken de aynı şeyi hissediyorum.
Güzel.
Ee, yürüyüş yaparken de aynı şekilde. Mesela Belgrad Ormanı'na
Vallahi Allah sizi inandırsın. Ben de arkadaşlar eskiden özellikle evimde çok temizlik yapardım öğrencilik günleri. Saatler geçerdi fark etmezdim. Temizlik acayip bir şeymiş. Yani hakikaten bayağı böyle yerleri silerken falan filan insana bir şeyler oluyormuş. Sizde mikrofon var, buyurun. Önce sizden alalım.
Hocam Mehmet Akif Demir ben.
Mehmet Akif hoş geldin.
E, hoş bulduk. Hayatın akışına uymamız bizi kısıtlar mı hocam? Öncelikle onu sormak istedim.
Güzel. O bir cepte dursun.
Evet.
Önce bir akışları alalım ama o soruyu unutma. Çünkü hayatın akışıyla bizim akışımız nasıl alakalı onu bir konuşacağız zaten. O önemli bir şey ama unutturma bana.
Evet hocam.
Tamam?
Tamam hocam. Anlaşıldı.
Senin var mı öyle akışa geçtiğin bir şeyler?
Var hocam. Yani kendi sektörümde inşaatla uğraştığım için böyle kırıp döküp yeniden bir şeyi meydana çıkarmak bu çok harika bir şey oluyor yani.
Hah. Ya. Biliyorsun Türk erkeklerinin en büyük sporu nedir?
Evet.
İnşaat seyretmek.
Kesinlikle.
Hepimiz işten bayılıyoruz arada. Greyder çalışırken herkes bakıyor değil mi kenardan? Ben bu arada bunu başka ülkede görmedim. Herhalde bize has bir durum. Biz hepimiz seviyoruz öyle yıkıp yapma işlerini.
Evet hocam.
Bir buraya mikrofon verelim.
Merhaba hocam. Sabri Demirhende tekrar.
Sabri Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Hocam. Müzik dinlerken ve dost meclisinde muhabbetin nasıl geçtiğini ve şu anda da burada hocam.
Bir alkış. Bak, bak bunu, bunu yaşayan çok az insan kaldı. Çünkü sohbetten sıkılmaya başladık biz. Böyle bir aksiyon istiyor gençler şimdi, yeniler çoğu zaman.
Hayır hocam.
Ben bile kendimi bazen öyle buluyorum ama o sohbetteki akış çok önemliydi. Ben eskiden onu hatırlıyorum, o çok vardı. Güzel hatırlattınız vallahi.
Hocam işte buradaki sohbette de nasıl geçtiğini anlamıyoruz zamanın ya.
Değil mi? Bir alkış da buna. Ben bunu beğendim. Vallahi.
Bir de müzik dinlerken ve müzik yapabiliyorsak bu, bu başka bir derinlik, derunilik bir derunilik bir durum var hocam.
Müzik dinlerken uğraşıyor musunuz müzikle? Yapıyor musunuz bir şey? Siz yapıyor musunuz müzik? Uğraşıyor musunuz?
Evet hocam.
Oo güzel.
Bağlama. Bağlama şeyimiz var, e, muhabbetimiz oluyor.
Süper. Bak ne güzel söylüyor. Bak dikkat et.
Hatta
Bağlama çalıyorum demedi. Ne dedi? Bağlama muhabbetimiz var.
evet, muhabbetullah diyelim hocam.
Ba iyi ki geldiniz ya. Bunlara bizim ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Bana bir arkadaşım bağlama hediye etti. Dedi ki hocam sen gitar çalıyorsun, bunu da çalarsın. Fakat bir sorun fark ettim. Ben Türk halk müziği dinlemediğim için repertuar sıfır. Yani çalacak bir şey bilmiyorum. Biraz YouTube'dan oradan buradan dinledim. Fakat bir iki hareket çıkarttıktan sonra bağlama o kadar hoşuma gitti ki. Zeybek tavrını öğrendim. Böyle dım dılalım dım dılalım yapıyormuşsun ya. Onu yavaş yavaş çalıştım ve iki üç ay çalıştım. Sonra dedim ki ben bu enstrümanın hakkını veremeyeceğim. Arkadaşıma geri götürdüm. Dedim ki abi sen bunu bana verdin ama yazıktır, bunu daha iyi çalan birine ver falan. Aldığı enstrümanı ne dedi biliyor musunuz? Bu dedi acayip şefkatle çalınmış dedi. Ne biliyorsun dedim, belli oluyor dedi bakınca. Çok dedi sen bununla ilgilenmişsin dedi, geri verdi bana. Senelerce bende durdu, çok ilerleme gösteremedim ama enstrümana bakınca muhabbeti anlayanı da var. Yani o enstrümanla muhabbet mi ettin yoksa canına mı okudun, anlıyorlar onu bazıları. Vallahi güzeldi, bu ilgimi çekti. Demek ki enstrümanla muhabbet ederken, müzik dinlerken de akışa geçiliyormuş.
Hocam şu anda da zaten bir e, koroda e, korist olarak da e, su, Amatörce bir grubun içindeyiz yani.
Tamam, profesyonel olmasın zaten, o sıkıcı.
Tabii ki.
Amatör güzel. Vallahi ne cevherler varmış ya. Tebrik ediyorum.